Diyet yapmak deyince ilk akla gelen az yemek yenmesi gerektiğidir. Oysaki durum hiç de öyle değil. Yedikçe zayıflatan besinlerin neler olduğuna dair merak içindeyseniz, haydi gelin videomuzu izleyelim. Videomuzu izlemeye geçmeden önce yedikçe zayıflatan besinler konusu hakkında eğer sizlerin de tavsiyeleriniz varsa videomuzun alt kısmından yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. bir. Yumurta. Yüksek protein içeren yumurta, iştah bastırıcı özelliği sayesinde fazla yemenizi engelleyerek sindirim sisteminizi çalıştırıyor ve zararlı toksinlerin atılmasını sağlıyor. iki. Yulaf ezmesi. Yulaf ezmesinin içerisinde bulunan lifler sayesinde mide ve bağırsaklarınızın düzgün çalışmasına zemin hazırlayarak metabolizmayı hızlandırıyor. Tok tutma özelliğiyle de kilo alımını engelliyor. üç. Az yağlı etler. Tavuk, hindi, balık gibi beyaz et içeren besinlerin yağ oranı az olduğundan diyet esnasında gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. dört. Tatlı patates. Bir tabak haşlanmış tatlı patatesin bir dilim ekmekle aynı kaloride olduğunu duymuş muydunuz? Ayrıca içeriğinde antioksidan bulundurduğundan vücudunuza enerji vererek gerekli mineralleri sağlamakta. beş. Kuru baklagiller. Nohut, mercimek, fasulye ve börülce gibi kuru baklagiller tokluk hissi vererek aşırı yemenizi engelliyor. Ayrıca protein bakımından da oldukça zenginler ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde savaşçı görevini üstlenmekteler. altı. Yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, maydanoz, roka gibi yeşil yapraklı sebzeler yüksek miktarda posa ve su içermektedirler. Kilo verme konusunda oldukça faydalı olan bu besinleri mutlaka listenize ekleyin. Evet arkadaşlar, sadece zayıflanmaya odaklanmak değil, sağlıklı beslenmeye de yönelmek gerektiğini vurgulayarak videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olarak yeni içerikler ekleyebilmemiz konusunda bize destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.